Elektrik panoları gibi yoğun enerji dolaşımının olduğu yerler yüksek yangın riski taşımaktadır. Elektrik bağlantıları, kısa devreler, ani aşırı gerilimler, arızalı güç kaynakları ve elektrik arkları nedeniyle elektrik panolarında yangınlar oluşmaktadır. A yangın güvenlik tesislerimizde üretmiş olduğumuz AYG marka pano içi yangın söndürme sistemleri elektrik panolarını yangın riskine karşı korur, çıkabilecek yangınları anında söndürür. Pano içi yangın söndürme sistemi yangının çıktığı noktayı algılayan Fire Trace hortum dedektör ile yangın söndürme gazı bulunduran tüpten oluşmaktadır. Pano içi yangın söndürme sisteminde kullanılan FM200 ve Novec 1230 söndürücü maddesi iletken olmayan, korozif etkisi bulunmayan, atık bırakmayan temiz bir gaz olup insanlar için de güvenlidir. Sistemde kullanılan ekipmanlar ise AYG tarafından üretilen AYG marka silindir, AYG marka kontrol valfi, FM200 ve Novec 1230 gazı, ısıyla eriyebilen basınçlı dedektör hortumdan oluşmaktadır. Opsiyonel olarak istenildiğinde Pressure Switch ile merkezi yangın algılama sistemine bağlantısı yapılarak yangının olduğunu ve sistemin çalıştığı bilgisini verilebilmektedir. Şimdi ise gelin size sistemin nasıl çalıştığını gösterelim. Kapat. Görüldüğü üzere çok kısa bir sürede kabinde başlayan yangını söndürdü ve yangının elektrik panosunun büyük bir çoğunluğuna yayılmasını engelledi. Üretimini ve tedariğini sağlamış olduğumuz AYG marka ürünlerimize ulaşmak için ayg.com.tr adresinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz.